Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Karun e, efendim işte ne yaptı? İnsanlara karşı böbürlendiydi. Bu işte şımarma deyince o diyor ki şimdi Karun cevap veriyor. Galdi inneme ancak utiduhu, o bana verildi, yani o mal, o zenginlik bana verildi. Ala ilmin indi. Bendeki bir ilimden dolayı, yani ben ilimimden dolayı kazandım. Bu Karun bu efendim kimya üzerine şey yapmış, yani kimyager, kimya işlerinden dolayı böyle ilaç milaç falan yapma işlerinden dolayı bunları yapıyormuş. Ondan dolayı da işte Allah Teala zenginlik vermiş, evet. Peki evelem yalem bilmedi mi o? Ennallah Allah Teala kad ehleke muhakkak helak etti. Min kabli ondan önce minel kurun kavimleri helak etti. Men o kavimler ki huve eşeddü minhu. Ondan daha şiddetli. Ne olaraktan? Kuvvetin, kuvvet yönünden ve ekseru cemen, yani mal mülk yönünden ondan daha zengin olanları helak etmedi mi? Evet. Ve la yus'elü mesul olmaz an zünub günahlarından el mücrimin. Mücrimen ve la yus'elü diyelim. Mesela sen, yani burada şey mesela sen yok mu? Yani mücrimlerin özel, ha dur yanlış söylemiş. Mücrimler günahlarından sorulmaz demiş hocam. Ben, ben de ben fail arıyorum burada. Ve la yus'elü sorguya çekilmez an mücrim günahlar, mücrim günahlardan mücrim. Mücrimler sorguya çekilmez. Niye? Çünkü amel defteri boş olduğu için direkt cehenneme gideceği için diyorlar herhangi bir sorguya çekilmeyecekler yani. Evet. Feharace çıktı ala kavmi. Kavminin karşısına fi zineti işte süslenerekten çıktı. Kâl dedi ki ellezine yuridûnül hayatı dünya. Dünya hayatını isteyen kimseler dediler. Ya leyte keşke lena bizim de olsa misle gibi ma utiye Karun'u. Karun'a verilen misli gibi bizim de olsa. Yani biz de böyle zengin olsak dediler. İnnehu o Karun lezu hazın azim. Büyük yani Allah tarafından nasip olarak büyük pay sahibi. Hazın pay, pay sahibi dediler. Ve kâle dedi ki ellezine utul ilm, ilim verilenler dediler ki veylekum yazıklar olsun size. Sevabullah Allah'ın sevabı hayrun daha hayırlıdır. Kim için? Limen amene iman eden kimse ve amele salih, salih amel işleyen kimse için Allah'ın vereceği sevap daha hayırlıdır.
Evet.
Ve la yulakkaha ama ona da kavuşamaz efendim illa ancak kavuşur. Es-sabirun sabredenler kavuşur. Allah'ın o nimetine efendim Allah'ın sevabını ancak sabreden kimseler kavuşur. Fehasefna bihi Allah Teala diyor o Karun'u gömdü ve bidari yurdunu yani evini barkını el arzı yeri yere gömdü Allah Teala. Fema kâne olmadı lehu onun için min fiyetin yensurunehu ona yardım edecek bir grup, bir destekçisi olmadı. Min dûnne Allah'tan başka ve ma kâne yine olmadı minel muntasirin kendi kendine de yardım edemedi. İşte diyor, diyor ki bu böyle birdenbire gömülmemiş hocam. Önce işte ayakları gömülmüş, ayaklarını çıkartmış, sonra diz kapağına kadar, ondan sonra böyle böyle diyelim üç beş gün içerisinde kaybolmuş gitmiş yani. Yani bir anda olmamış yani bu şey. Ki insanlar ibret olsun diye, evet.
Ve asbaha işte sabahladı. Kim? Ellezine temenne mekanehu bil emsi. Dünden onun yerine olan kimseler sabahladılar. Yokulu derler ki ve ki enne vay be Allah Allah yepsudur rızka dilediğin rızkı genişletir. Limen yaşa dilediğine min ibadihi kullarından ve yaktırır dilediğine daraltır. Demek ki Allah böyle yapıyormuş dediler. Levla olmasaydı en en mennallahu aleyna Allah Teala bize lütufta olması olmasaydı neden dolayı? Zengin etmediğinden dolayı Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı lehasefe bina biz de böyle gömülecektik. Biz de onun gibi olacaktık. Biz de gömülecektik. Bak şimdi önce onu görünce zenginlik istediler. Sonra da fakirliklerine tatmin memnun oldular. Ve ki ennehu vay demek ki la yuhlu kafirin kafirler felah etmezmiş, kurtuluşa ermezmiş dediler. Tilke işte budur, işte bu nedir? Darul ahiret. Ahiret yurdu. Efendim budur. Nec'aluha onu kılarız lillezine o kimselere ki la yuridune istemeyen ulüven bak. Kibirlenmeyen kimselere, büyüklük istemeyen kimselere fil arz yeryüzünde vela fesat. Fesat çıkma, çıkarmayan, büyüklük istemeyen kimselere nasip ederiz, veririz. Vel akıbet, akıbet kimin, kimin içindir? Limüttakin, takva sahiplerinin içindir demiş. Evet. Burada yine efendim bir şey vardı. Peygamberimiz diyor ki Mekke'den Medine'ye hicret esnasında Mekke'ye özlem duyduğu bir sırada diyor gelmiştir bu ayet. Efendim gerçekten de Resulullah Efendimiz hicretin sekizinci senesinde Mekke'ye feth olarak da fethede girmiştir. Yani sen diyor efendim şey, şimdi okuyacağımız ayet onun için demiş. Şimdi okuyacağımız ayet evet. Men câe bil haseneti kim bir iyilikle gelirse felehu hayrun minha onun, onun daha hayırlısı vardır. Ve men efendim câe kim de gelirse bir set kötülükle felâ yüzza cezalandırmaz. Ellezine amilus seyyiat o kötülük yapanlar cezalandırmaz. İlla ancak ma kânû ya'melûn yaptıklarıyla cezalandırır demiş. Yani bir kimse bir iyilik yaparsa efendim kimse ne yaparsa iyilik yapan iyilikle, kötülük yapanlar da kötülükle cezalandırılacak demiş. Evet, sadakallahul azim.